Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugünkü konumuz yine Hyundai Accent Admire bir üç. Ee, bu bir beş ve bir altılar için de geçerli aynı şekilde. Konumuz e, aracın sabahları geç çalışması. E, yaklaşık bir dört beş saat sonra tekrar marş yaptığımızda yine geç çalışması. Bu konu şöyle bahsedeyim bu konudan. Burada bir kanister valfimiz var, şu parça. Gördüğünüz gibi şu şekilde duruyor bu parça burada. Depodan gelen hortum buraya, depodan, e, benzin deposundan gelen. Şu çıkışı da direkt manifolda geliyor. Şimdi arkadaşlar benzin gazı oluyor. Biliyorsunuz ki depolarda. Bu zamanla benzin gazını e, atması gerekiyor. Nasıl atıyor? Bu valf sayesinde. Bu bir kesici valf. Öyle diyeyim size. Elektronik ama şurada gördüğünüz gibi. Araç bunu belli komutlarla, belli aralıklarla açıp bu depodaki benzin gazını boşaltıyor. Şimdi bu parça arızalandığı zaman ee, açık kalıyor. Açık kaldığı zaman da şimdi arabayı stop ettiğiniz zaman benzin gazı ne oluyor? Açık kaldığından dolayı sürekli aktif olarak arabanın manifolduna doluyor. Bu dört saat beş saat arayla dolar, e, arabayı e, zengin karışıma sokar. Bu da arabada e, sabah çalıştırdığınızda zor çalışır. Çalışsa da gaza basmanıza izin vermez. Yani zengin karışımda olduğu için bunu tamamen bu yakıtı e, bitirene kadar, manifold rahatlayana kadar bu araç hiçbir şekilde gaz veremezsiniz. Verdiğiniz zaman stop eder, yığılma olur, arabayı hareket ettiremezsiniz. Şimdi bunun arızalı olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şöyle bir elimizde bir tane sağlam e, kanister valfimiz var. Bir tane de arızalı var. Şimdi ikisinin testini yapacağım. İkisinin arasındaki farkı size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu arızalı olan, değil mi? Arızalı olan da bu. Arızalı olan, şimdi bunu nasıl test yapacağız? Şimdi bu parça şu şekilde duruyor. Burada. Şöyle duruyor. Buradan depodan gelen benzin gazı buradan girip buradan çıkıyor. Şimdi bunu buradan üflediğiniz zaman buradan bu her türlü hava kaçıracak. Şöyle yapalım. Bunun nefesim yetmiyor benim. Şunu. Bu seninki. Evet. Bu arızalı olan. Şimdi tekrar toparlıyoruz. Şimdi bu arızalı olan arkadaşlar buradan hiçbir şekilde elektromanyetik valve çekmedikten sonra, yani buraya elektrik komutu gelmedikten sonra buradan hiçbir şekilde benzin gazı geçemez. Geçmemesi lazım. Şimdi ama bu geçiriyor. Şöyle göstereyim sizlere.
Gördüğünüz gibi baloncukları bu kaçırıyor. Bir de benim kendi aracımın kanister valfiyle deniyoruz. Aynı yön, yönü önemli. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde gelmedi. Hiçbir şekilde gelmedi ama bu kaçırıyor. Ha, yönünü de göstereyim şöyle size. Bunu böyle üflediğinizde her halükarda geliyor. Ama nasıl söyleyeyim? Ee, sağlam olan kanister valfini biraz daha zor baloncuk çıkartırsınız. Şöyle. Böyle gelmesi normal. Buna takılmıyorsunuz. Yönü önemli. Arızalı olup olmadığını yönünden anlayacaksınız. Şöyle. Gelmedi. Sağlam. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi sağlam. Hiçbir şekilde iki taraftan da gelmedi. Ben az önce havayla denedim bunu. Kendi aracımda hava var. Havayla denedim. O zaman bir miktar geldi ama normalde aynı tarafa geldiği zaman hani geçiren, sürekli geçiren taraf, yani şu soketin olduğu taraf. Oraya şöyle dikkat çekelim. Şöyle. Şöyle durduğu zaman aklınızda bulunsun. Buradan üflediğinizde buradan çıkması normal. Havanın buradan çıkması normal. Ama buradan üflediğinizde buradan çıkması normal değil. Buradan çıkmayacak. Buradan üflediğinizde buradan çıkması dediğim gibi normal. Buradan çıkar. Buna takılmayın. Buradan üflediğinizde buradan çıkıyorsa soketin takıldığı yer, şöyle göstereyim. Nerede soketimiz? Ha, şurada. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu şekilde bu takılı ya. Bunun yönü böyle bulabilirsiniz. Buradan çıkıyorsa kanister valfinin arızalı.
Ha, bu parçadan
Şimdi bu parça kesin olup olmadığı hakkında size bir taktik daha vereceğim. Şu gördüğünüz gibi buraya gösterebiliyor musun abi? Benzin benzin deposundan gelen hortum bu parça. Şurada da aynı şekilde kısa bir hortumumuz var. Bu da buradan emme manifolduna giren bir parça.
Soketli tarafı takım olsun.
Soket, soket tarafı olan emme manifoldu. Bu taraftan gelen, şu silecek motorun tarafından gelen hortum da depodan gelen hortum. Sizin işiniz bununla. Şimdi bu parça burada varsayalım ki takılı. Siz bunu bu şekilde çok algılayamadınız, anlayamadınız. Parçayı taktık. Şöyle. Soket de takılı. Bu hortum da takılı. Varsayıyoruz. Bu tarafın hortumu takılı bırakın ki manifold hava almasın, rölantiniz yükselmemesi için. Şimdi check valve kapalı ama çok az bir miktar kaçak var. Bu manifoldla rölantide çok etki yapmaz. Akşam arabayı stop ettiniz. Arabayı stop ettiniz. Arabayı bıraktınız olduğu yerde. Bu hortumu yerinden çıkartın.
İmkanınız varsa ağzını bir şeyle bantlayın veya kapatın. Egzoz gazı çok fazla kaçmasın. Hani e, benzinin pardon benzin gazı çok fazla kaçmasın. Benzinin e, özelliği gitmesin o bakımdan. İster kapatın ister kapatmayın. O size kalmış. Sabah geldiğinizde bunu takmayacaksınız ama şimdi buraya takmadığınız için buradan gelen gaz buradan karşı tarafa geçmeyecek. Karşı tarafa geçemediği için manifoldu doldurmayacak. Doldurmadığından dolayı da araba sabahları rahat çalışacak. Şimdi bu takılıyken takılıyken ne oluyor? Sürekli burada kaçak var. Tutmadığı için benzin gazını basınçtan dolayı bu azar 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 sabaha kadar bunun içini dolduruyor. Bu sefer sabah marş yaptığınızda araba zengin karışımda kalıyor. Hem enjektörlerden püskürtme yapılıyor hem manifoldda e, hava yerine benzin gazı çekiyor araba. Bu sefer ne oluyor? Benzin gazı çektiğinden dolayı araba zengin karışımda oluyor. Bu sefer yığılma oluyor, patırdama oluyor. Araba çekmiyor. Boğuluyor yani araba. Bundan kaynaklı bu sorun başınıza gelebiliyor. O yüzden bunu çıkartıyorsunuz. Yine aynı şekilde bu parçanız takılı kalsın yerinde. Hortumunuz takılı kalsın, soketinizi de takın. Sabah kadar bırakın. Sabah gelin buna bir marş yapın. Sabah tek marşta e, motor sıcakmış gibi tek marşta çalışıyorsa arabanız yüzde bir milyon bu parçadan kaynaklıymış. Bu da size bir e, ek bilgi olsun. Biz şimdi denemesini yapacağız hatta. Biz e, üfleyerek bunun denemesini yaptık. Kanaat getirdik. Bu parça zaten arızalı. Ama dediğim gibi bu parçayı da e, abimiz bu parçayı çıkartacak, bu hortumu. Sabaha kadar bırakacak arabayı. Sabah marş yaptığında araba tek tek çalışırsa bu parçayı değiştiriyor, bu sorundan kurtuluyor. Bunun için sanayiye gittiğinizde enjektörler arızalı deyip sizi enjektör masrafına sokanlar oluyor. Benzin pompası arızalı deyip benzin pompasını değiştirenler oluyor. Bir benzin pompası bugün aşağı yukarı ben geçen sene almıştım iki bin iki yüz lira şamandıra ile beraber. iki bin yirmi dört yılında oldu bu olay. iki bin yirmi beş yılındayız biz. Yine aşağı yukarı vardır hemen hemen iki buçuk üç bin lira, üç bin beş yüz lira, yerine göre değişir bu fiyat. Enjektörler zaten başı başınca çok yüksek fiyatlar istiyorlar. Enjektörler daha pahalıdır. Benzinde çalışma olsun. Bir taktik daha göstereceğim size. Şimdi kanister valfini taktım ben. Bu sağlam olan parça. Şöyle sadece manifold tarafından taktım. Benzin e, deposundan hiç şekilde çekmiyor. Şu şekilde soketi de çıkardım. Hani e, valfi kendisi açıp kapatmasın diye. Parmağımı buraya kapatıyorum. Şöyle hafif yumuşak bir şekilde kapatıyorum. Gaz veriyorum.
Parmağımı vakumlamıyor. Parmağımı e, vakumlamaması zaten gerekiyor. Bu sağlam parça. Şöyle bir deneme yaptık. Bakın çıkardım. Arabanın rölanti yükseldi, hava alıyor. Kapattım. Rölanti normale döndü. Şimdi arızalı parçayı takıyorum. Taktım. Bakın. Parmağımı kapatıyorum. Şöyle kapattım. Gaz veriyorum. Parmağımı vakumluyor. Bilginiz olsun. Şu anda parça takılı değil ama vakumluyor. Vakumlamaması lazım. Bu da ek bilgi olsun size. Tamam.